Beni çağırmışsınız. Yine.
Yeminin gerçekmiş. Halifenin kıymetli zevcesi bile seni şarkı söylemeye ikna edememiş.
Hür olmama rağmen bana esir muamelesi yapıldığı sürece bu böyle olacak.
Sana söyledim. Eski vezir Şaver'le yapmış olduğun anlaşma beni değil, onu bağlar. Ama şimdi o yok. Ne acı. <laughs> Sana saraydaki vazifeni sürdürme fırsatı veriyorum. Karşılığında ise istediğim vakit bana şarkı söyleyeceksin.
Asla. Hala burada duruyorsam tek sebebi beni yetiştirdiğim masum kızları öldürmekle tehdit edişinizdi. Bu boyun tehditle eğilecek değildi lakin sizin bu söylediğinizi gözünüz kırpmadan yapacak bir cani olduğunuzu bilirim.
Alsana. O zehir akıtan ağzın tatlansın. Dırgamın şerbetini içmezsin. Şenlikte şarkı söylemezsin. Hala başının dikine gidersin. Ya sen kimsin? Ya da kim olduğunu sanıyorsun?
Ne yazık. Koca Mısır veziri kudretini savunmasız bir kadına zulmederek mi gösterecek? Ne yaparsan yap. Sesim hürdür benim. Onu hiçbir güç bağlayamadı. Bağlayamayacak.